Salat ve selam olsun. Aziz müminler, Ramazan'ın 26. gününü idrak ediyoruz. Bugün itibariyle inşallah akşam Kadir Gecesi'ni idrak edeceğiz. Cenab-ı Hak dualarımızı kabul eylesin. Bu gece duaların kabul olduğu bir gece. Yüce Rabbimiz Kadir Suresinde İnna enzelnâhu fî leyletil kadri. Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik buyuruyor. Ve mâ edrake mâ leyletul kadri. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu, ne kadar kıymetli olduğunu biliyor musun? Farkında mısın? Leyletül kadri hayrun min elfi şehrin. O gece 1000 aydan daha hayırlı, daha değerli bir gecedir diyor Cenab-ı Hak. Böyle bir gecede tenezzelül melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Allah'ın izniyle Cebrail melek ve bütün diğer melekler her bir görev için yeryüzüne inerler. Bu gece gök kapıları açılır diyor. O yüzden müminin de <clears throat> niyazı arş-ı alaya ulaşır. Ne zamana kadar? Hiye hatta metla'il fecr. Ta ki tan yeri ağarıncaya kadar. Fecre kadar böyle devam eder diyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Yüce Allah kullarına seslenir diyor. Yok mu hastalığına şifa isteyen ona şifa vereyim. Yok mu derdine derman isteyen ona derman vereyim. Affını isteyen yok mu onu affedeyim. Dünyevi ya da uhrevi <clears throat> meşru isteklerimizi Cenab-ı Hakk'a bu gece itibariyle ne yapalım? Arz edelim. Bu gece çok kıymetli. Bu geceyi fırsat bilip değerlendirelim. İhmal edenlerden olmayalım. Bu gece, işte bu geceye has ayrıca namaz var mıdır diye sorulacak olursa, yani nafile namaz cümlesinde kılınabilir. Nafile namaz biliyorsunuz farzın ve vacibin dışındaki namazlardır. Sevap kazanma niyetiyle kılınan namazlardır.
Kaç?
Mesela bunlar nafile namazlarda sınır yok.
Hocam rekat da yok. 2'den 4.
İki rekatta bir selam verilip o şekilde kılmak güzel olur. Bu konuyla ilgili, bu namazlarla ilgili biraz daha detaylı bilgi verecek olursak, <clears throat> biliyorsunuz zaten bu gece teravih namazı kılacağız. Teravih namazı da nafile bir namazdır.
Evet.
Dolayısıyla <clears throat> Peygamber Efendimiz Aleyhisselam kim ki Ramazan'ı ihya ederse, bu ihya etmekten kasıt nedir? Aynı zamanda teravih namazını da kılarsa demek istiyor. O orucunu tuttu, diğer farz namazları kıldı, işte fitresini verdi. Ayrıca teravih namazlarını da kılarsa gufira lehu ma tekaddeme min zenbi. Onun geçmiş günahları bağışlanır buyurdu. Teravih namazını zaten kılacağız. Bir de tesbih namazı da kılıyoruz. Yani genelde camilerde artık bu yapılıyor. Gelenek haline geldi neredeyse. Efendim, tesbih namazı Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki ömürde bir kere de olsa kılın diyor. Hatta mümkünse her ay ya da her hafta bu namazı kılmamızı Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ne yapıyor? Bize tavsiye ediyor. Günahlarımızın affına vesile olur. Cenab-ı Hak katında iyi bir kul olmamıza vesile olur. Tesbih namazını <clears throat> diyelim ki 4 rekat olarak kılacaksak niyet ediyoruz. Niyet ettim Allah rızası için tesbih namazını kılmaya. Eğer <clears throat> cemaatle kılınacaksa, yani imam rehberliğinde, o zaman uydum imama diyeceksin. Ha, şu da soruluyor. İşte tesbih namazı cemaate kılınır mı? İşte Peygamber aleyhisselam kılmadı, yani kıldırmadı. <clears throat> Yani Peygamber aleyhisselam evet tesbih namazını cemaatle kıldırdığı ile ilgili bir rivayet yok. Ama bunu cemaatle kılmayın diye bir sözü de yok. Yani iyi cepheden bakacak olursak. Yani genelde insanlarımız bu tesbih namazını kılmakta tek başlarına zorlanırlar. Zorlanıyorlar ki hocam kıldırır mısın diye, değil mi? İstekte bulunuyorlar. Birçoğu zaten yaşlı insan. O tesbihatları aklında tutması, onları tekrar edebilmesi her insan için, özellikle yaşlı insanlarımız için zor diye düşünüyoruz. Bundan dolayı işte nasıl ki bir nafile namaz olmasına rağmen teravih namazı cemaatle kılınıyorsa o zaman tesbih namazı da kılınabilir denebilir yani. Ben böyle bakıyorum mesela. Yani iyi niyetle bakanlardan. Efendim, iftitah tekbiriyle biliyorsunuz tesbih namazına başlanıyor her namazda olduğu gibi. Subhaneke duası okunuyor.
Ondan sonra o tesbihatlar okunuyor. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah. Ya da hani evet o şekilde yani bu şekilde evet. Yani daha uzun da yapılabilir ama bu kadarı yeterli. Bunu 15 kere okuyoruz. Sonra Euzu Besmele ile Fatiha ve Zamm-ı Sure okuyoruz. Sonra bir 10 kere daha tesbihatlar. Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Rüküye varılıyor. Subhane Rabbiyel Azim dedikten sonra 3 kere yine aynı şekilde bu tesbihatları okuyoruz. 10 kere daha. Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Tamam. Rükûdan doğruldun 10 kere daha. Secdeye vardın. 3 kere Subhane Rabbiyel Ala dedikten sonra 10 kere daha bu tesbihatları okuyoruz. Birinci secdeden doğrulduk. Orada celse oturuyoruz ya. 10 kere daha okuyoruz. İkinci secdeye varıyoruz. Subhane Rabbiyel Ala tesbihatını okuduktan sonra yine 10 kere Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber okuduktan sonra ne yapıyoruz? İkinci rekata kalkıyoruz. Aynı şekilde. Efendim Fatiha'ya başlamadan önce 15 kere bu tesbihatlar okunuyor. Besmele ile Fatiha okunuyor. Ondan sonra Zamm-ı Sure okunuyor. Aynı şekilde birinci rekatta olduğu gibi bütün o rükuda, secdede bu tesbihatlar okunuyor. 4 rekatta toplam 300 kere bu tesbihatlar okunmuş oluyor. Şimdi bir yaşlı adam ağaç dikmekle meşgul. Peygamber Efendimiz